Herkese yeniden merhaba. Ayı Aloha'nın, Junior Aloha'nın kafa videosunu birinci bölümde çekmiştim. Depolama sorunu ile ikinci videoyu bir türlü çekemedim. Biliyorum çok bekliyorsunuz. Ee, izlenme sayısından da belli oluyor zaten beklediğiniz ve mesajlarınızı da sürekli alıyorum. İlginiz için tekrar teşekkür ederim. Bugün ikinci bölümü gördüğünüz gibi gölgeli vaziyette çekeceğim. Çünkü e, gelecek hafta sonuna kadar yetiştirmem gerekecek. Başka işlerim var. Şehir dışına çıkacağım. Bundan dolayı ne kadar çabuk olursa bizim için o kadar iyi. Yarım bile kalsın. Ne kadar depolama alanım yetiyorsa o kadar çekip bırakacağım. Şimdiden bilgi vereyim istedim. Bugün Aloha'nın kolunu öreceğiz. Yine Aloha'nın ten renginde kullandığım ipimi alıyorum. Her zamanki gibi sihirli halkamı yapıp içerisine altı sık iğne yapıyorum. Sihirli halkamı kapatıyorum. Ve daha sonra her ilmeğe çift batarak ikinci sıramı tamamlıyorum. Her ilmeğe çift sık iğne batacağım.
Evet. Her ilmeğe çift sık iğne batarak sıramı dolaştım. Bu ipimi yine alayım. Sıra başlangıcını görmeniz için. Sıra başına gelene kadar. Daha sonraki sırada bir tek sık iğne yapıyorum. Sonrakine çift sık iğne yapıyorum. Yani bir tek bir çift şeklinde tüm sırayı tekrar dolanıyorum. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift ve bir tek, bir çift yaparak sıra sonuna başlangıcına geldim. Şimdi buradan itibaren üç sıra düz öreceğim. Yani her ilmeğe tek sık iğne yaparak, gördüğünüz gibi her ilmeğe tek sık iğne yaparak üç sıra dolanacağım. Hemen dolanıp geliyorum. Evet. üç sıra ördüm. Çift battım üstüne bir, iki, üç sıra. üç sıra ördükten sonra şimdi burada üç defa üç tek bir kesme yapacağım. üç defa üç tek bir kesmeyi tekrarlayacağım. Şu şekilde bir, iki, üç tane ördükten sonra bir kesme yapacağım. Sonra üç tane daha öreceğim. bir, iki, üç. Bir daha kesme yapacağım. İki defa tekrarlamış oldum. Daha sonra tekrar üç defa tek sık iğne yapacağım. bir, iki, üç ve kesmemi yapacağım. Yani üç tek bir kesmeyi üç defa tekrarlamış oldum. Şimdi burada da üç tane sık iğnem kalıyor sıra başlangıcına kadar. Bu üç sık iğneyi örüyorum. Ve bu sıram tamamlandı. Bir dahaki sırada iki tek bir kesmeyi üç defa tekrarlayacağım. Hemen şurada sıra sayısını söyleyeyim. üç defa kestiğiniz için ilmek sayınız on beş ilmeğe düştü bu sırada. üç tane ördünüz, bir kestiniz, üç tane ördünüz, bir kestiniz, üç tane ördünüz, bir kestiniz ve üç tane örüp sıra başına geldiniz. Şimdi iki, iki tane örüp bir kesmeyi üç defa tekrarlayacağım. bir, iki tane ördüm.
Ve kesme yapıyorum. Bir, iki tane ördüm. Kesme yapıyorum. Bu ikinci. İki defa tekrarladım. İki tek bir kesmeyi. Bir, iki tane ördüm ve kesiyorum. Üçüncüyü de yaptım. Geriye kalan üç tane ilmeğim var. Buralara da tek sık iğne yaparak bir sıra başına geliyorum. üç. Burada ilmeğim on iki ilmek kaldı. Tekrar üç tane azalttığımız için on iki ilmek kaldı. Şimdi buradan itibaren şu ipimi çıkartıp yerimi belirleyeyim. Toplam dokuz sıra düz öreceğim. Her ilmeğe tek ilmek batarak dokuz sıra öreceğim. Buradan itibaren. Hemen örüp geliyorum. Evet, dokuz sıra düz örgümü ördüm. Sıra başlangıcının denk gelmesine dikkat edin. Çünkü sağ ve sol kol farkı var. İlk ilmeğimiz boş duracak. dokuz sıra tamamladım. Bu üst kısmını biraz boş bırakacağım. Hani katlayacağız çünkü ama ayarlayıp sağ sol kol farkı, sağ sol kol farkı olduğu için. E, çünkü bir taraf çıkıntılı duruyor, bir taraf düz duruyor, daha düz duruyor. Şu kısım. Hemen diğer kolda öreyim. Daha sonra aradaki farkı nasıl ayarladığımı sizlere anlatayım. Evet. İki kolumu da ördüm. Aynı yere kadar dokuz sıra düz tamamladım. Şimdi burada ne yapacağız? Burada bu şekilde Aloha'nın aynı ayakları gibi, ayakları da gördüğünüz gibi birbirine bakıyor içe doğru. Elleri de aynı şekilde içe doğru bakıyor. Yani düz kısımları arka yüze, çıkıntılı kısımları bedenine doğru geliyor. Hani bu tombik görüntü, bakın bu çıkıntıdan dolayı sağlanıyor. Bunu yapmak için şimdi kolları buraya kadar aynı sıraya kadar dokuz sıra düz yerine kadar aynı örmemiz yeterli. Buradan sonra değiştireceğiz. Sol kol için yaptığım işlemi hemen göstereyim. Yani sol taraftaki kol için hiçbir şey yapmadan bu üst kısmı biraz daha elyafı alta göre daha az doldurarak şu şekilde ikiye katlayıp iki yandan birleştiriyorum. Bu sol kol için.
İlmekleri hem buradan hem de karşı taraftan alarak sık iğne yapıyorum. İkiye katlayıp birleştiriyorum yani. Bu şekilde. Sonra ilmek kaydırma yapıp sol kol bu kadar. Sol taraftaki bakın içe doğru şurası çıkıntılı duruyor. Burası daha düz. Dikecek kadar ip kesip evet. Bu sol kolumuz. Şimdi sağ kola gelince sağ kolda onda direkt kapatmıştık sol kolda, sağ kolda ise denk gelebilmesi için dediğimiz şekilde başlangıç noktasına geldikten sonra dört tane daha sık iğne örüyorum. iki üç dört sık iğne daha ördükten sonra aynı ötekini yaptığımız gibi ikiye katlayıp karşılıklı ilmekleri alarak sık iğnemi bir sıra örüyorum. Birleştiriyorum ağzını yani. Yani o görüntüyü sağlayan burada sağ kolda yaptığımız dört sık iğne fazladan yaptığımız. Diğer taraflar hep aynı. Bunu da aynı şekilde dikecek kadar ipimi kesiyorum. Şimdi size farkını göstereceğim. Evet. Bakın. Şu şekilde tuttuğunuzda buralardan dikilecek çünkü.
Şu şekilde tuttuğunuzda ayının bedeninin geldiğini düşünün. Bu bu tarafa bakıyor. Bu ise bu tarafa bakıyor şeklinde olacak. Yani aynı verdiğim ölçüde yaparsanız zaten aynı şekilde düşüyor. Evet, bu videoda kollarımızı ördük. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Instagram'dan bizi takip etmeniz için aşağıya açıklama kısmına link bırakacağım. Sizleri seviyorum. Tüm sorularınız için mesaj atabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Mutlu örgüler.